Merhaba, hoş geldiniz. Bana destek olmak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Dostlarım, birazdan dinleyeceğiniz hikayeyi internette kendi araştırmalarım neticesinde buldum. Hikayeyi çok beğendiğim için sizinle de paylaşmak istedim. İyi dinlemeler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Övgü, alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan hesap gününün sahibi Allah içindir. Rabbimiz, ancak sana ibadet eder ve yalnız senden yardım isteriz. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna ulaştır. Gazaba uğrayanların ve sapmışların yoluna değil. Merhaba, ben Meliha, 25 yaşında, dul bir kadınım. Kars'ın yıllardır zorluklar çeken bu köyüne çok sevdiğim kocam için gelmeyi kabul etmiştim. Kocamın nereye gidersek gidelim, beni yalnız bırakmayacağını bildiğim için rahattım. En büyük korkum da bu benim. Yalnız kalmak. Kocam beni terk eder mi diye düşünür dururdum bazen. Düşünmekten başımın ağrıdığını hissedene kadar. Korkular kaçınılmazdır. Yaşanmadan ölünmez derler. Evet, kesinlikle öyle. 2-3 ay önce 5. çocuğumuz olan Meleği doğurduktan sonra 5 çocuğu ve beni yalnız bırakıp gitti kocam. Yaratıcısının yanına. Böylece paranoyalarım geldi. Kocamın ölümünden saatler öncesini hiç unutmam. Ölmeden birkaç saat önce elektrikler ansızın kesildi. Gaz lambasıyla hafif aydınlanan tek odalı küçük evin sedirinde oturuyordum. Duvara dalıp gitmiştim. Bir süre sonra tahta kapıya vurulma sesi geldi. Kocam gelmişti. Ocak ayının nefes kesen soğuğuna ve tipisine daha fazla maruz kalmasın diye hızlıca yerimden kalktım. Kapıyı açmak için bir adım atmıştım ki gelen tıkırtılarla duraksadım. Çatıya tüneyen kuşlar olduğunu düşünerek kapıya doğru bir adım attım ve adımım havada kaldı. Gaz lambasının sönük ışığıyla hafif görünen duvara asılı, içinde Ayetel Kürsü yazılı olan küçük el çantası duvara çarpıyordu. Yavaş yavaş. Odada rüzgar var gibiydi. Hemen pencereye yönelttim bakışlarımı. Nefesim hızlanmıştı. Evdeki tek tahta pencere önündeki kalın battaniye ile sıkıca kapatılmıştı.
İçeri hava giriş çıkışı olanaksız görünüyordu. Tekrar kafamı küçük el çantasına çevirdiğimde duvarda hiçbir şey yoktu. Bakışlarım yere yöneldi ve el çantası yerde duruyordu. Kocamın bana seslendiğini duydum. Tahta kapıya hızlı hızlı vuruyordu. Melek ağlamaya başladı. Hemen kendimi toparlayıp kapıya gittim. Ve soğuktan kirpikleri ve kaşları buzlaşmış olan eşime kapıyı açtım. Hemen içeri attı kendini. Neden açmıyorsun kapıyı diye sinirle konuştu eşim. İçim geçmiş diyerek bütün köyün duyacağı şekilde ağlayan Meleğin yanına gittim. Melek doğduğundan beri hiç böyle ağlamamıştı. Susturamıyordum. Bir an boğazının yırtılacağını sandım. Meleğin sesiyle uyuyan diğer çocuklar da yavaş yavaş kıpırdanmaya başladılar. Nihayet susturabildim. Gözüm yerdeki küçük çantaya kaydı. Sobanın ani ses çıkarmasıyla bakışlarımı sobaya çevirdim. Sönen ateş yeniden canlanmıştı. Biri ateşi harlayıp sobanın içine odun atmış gibiydi. Çıkan yanma sesleri evi doldurmuştu. Kocama baktım. Madem soba harıl harıl yanıyor, ben de çorba yapmıştım, ısıtayım dedim. Bu havada bundan güzeli olamaz dedi. Sobanın ani yanması umurumda değil gibiydi. Oysa ki biz ne kadar odun atarsak atalım yine de soba böyle yanmazdı. Bir gariplik vardı. Çorba tenceresini alırken eşime dönmeden içinde ayetel kürsü olan duvardaki el çantası yere düşmüş. Alır mısın hayatım dedim. Yerinden kalkarak oraya doğru gitti. Ben ise çantaya bakıp duruyordum. Yerden aldı ve içine baktı. Bakışları bana kaydı. Bunun içi boş dedi. Suratım buz kesildi. Çünkü evlendiğimden beri o çanta orada ve ayetel kürsü yazılı kağıt içindeydi. Hemen kocamın yanına gittim ve çantaya dokunmadan içine baktım. Evet, gerçekten boştu. Kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. Donan suratımı gören kocam ise iyi misin diye sordu. Ona olanları anlatmaya düşündüm. Ama zaten yorgundu. Onu bu düşüncelerle daha da yormak istemedim. Çantayı elinden aldım ve evet, yenisini yazdırdım. Koymayı unutmuşum sanırım diyerek çantayı pencerenin önüne koydum. Birlikte sobanın önüne oturduk ve çorbasını kaseye doldurup gülümseyerek eşime verdim. Çorbasını içerken çok tedirgin görünüyordu. Yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu anlamıştım.
Benim de ondan az kalır yanım yoktu. Gözüm ikide bir küçük çantaya takılıp duruyordu. Evlendiğimde kayınvalidem asmıştı duvara. O günden beri birkaç kez değiştirmiştim içindeki duayı. Bir anda kaybolmasını, üstüne üstün evin içinde rüzgar varmışçasına duvara çarpmasını, yere düşmesini düşündükçe kafayı yer gibi oluyordum. Ben ve kocam da dalıp gitmiştik. Ansızın telefon çaldı. Kocamın telefonuydu bu. Telefon konuşmasını dinledim. Birkaç şey duyabildim. Nasıl olur ki? Tamam geliyorum, dediğini duyabildim sadece. Hızlıca montunu aldı. Kapıyı açtı ve ayakkabısını giyerken neler olduğunu sordu. Bir şey yok. Sadece bütün köyün elektriği gitmiş. Bir bakmamı istiyorlar, deyip gitti. Kocam gidince içimi bir korku kaplamıştı. Gözüm küçük çantaya takılıp duruyordu. Çocukların hepsi uyuyordu. Sobadan çıkan odun sesleriyle ev daha da korkutucu hale gelmişti. Çocuklarımın arasına girerek onlara sarıldım. Bu beni biraz daha sakinleştirdi. Evin sıcaklığıyla gözlerim gidip geliyordu. İçim geçti ve o huzurlu andan sonra hayatım kabusa döndü. Gece 3 sıraları telefon çaldı. Uykulu gözlerimle telefon nerede diye bakınmaya başladım. Kocam henüz gelmemişti. Telefon pencerenin önüne koyduğum küçük çantanın yanındaydı. Neden bilmem. İçimde hiç korku olmadan telefonun yanına gittim. Sanki 3-4 saat önce yaşadıklarım bir filmmiş gibi hissediyordum. Kimin aradığını görmeden açtım. Alo dediğimde kimse cevap vermedi. Bir daha alo dedim. Hala ses yoktu. Sonra boğuk bir ağlama sesi geldi. İçten bir ağlamaydı bu. Karşıdaki boğuk ses alo dediğinde tanıdım bu sesi. Kocamın en yakın arkadaşıydı. Neler oluyor? Hiç sesin çıkmıyor, diye konuştum. O hala susuyordu. Kemal nerede? Hemen ona ver telefonu. Boğuk bir sesle veremem deyip hıçkırdı. Nasıl veremezsin? Bir şey mi oldu? Sesim titremeye başlamıştı. Sadece düştü diyebildi. Sesimi yükselttim ve her şeyi düzgünce açıklamasını istedim. Kocan öldü, dedi ve bir nefeste telefonu kapattı. Telefon elimden düştü. Dizlerim titredi ve yere çöktüm. Her şey üstüme üstüme geliyordu. Bunun bir kabus olduğunu düşünmüştüm. Çok iyi hatırlıyorum o hissi. Bir anlığına dünyada tek ben kalmışım gibi hissetmiştim. Kapıya koştum ve açtım.
Kapıya koştum. Açtım ve ayakkabılarımı giymeden dışarı çıktım. Hava henüz aydınlanmamış. Koşmaya başladım. Gözlerimden yaşlar akıyordu. Nereye koştuğumu bilmiyordum. Sadece koşuyordum. Soluklanmak için durdum. Biri omzuma elini attı. Bir çığlık attım. Arkamı döndüğümde telefonla arayıp kocamın öldüğünü haber veren adamdı bu. Bir anda yağmur yağmaya başladı ve gök gürledi. Etraf zifiri karanlıktı. Telaşla evden çıkmıştım. Nerede olduğumu da bilmiyordum. Kocamın en yakın arkadaşı olduğunu sandığım kişiyle bir anda göz göze geldik. Her zamankinden farklı bir hali vardı. O an sağlıklı düşünemiyordum. Onun değişik halleri bana o sırada normal geldi. Ona beni kocamın yanına götürmesini söyledim. Yağmur hızını arttırmıştı. Tamam deyip aniden arkasını döndü ve önüme koyuldu. İlerlerken garip hareketler yapıyordu ve ben karanlık olduğu için tam olarak ne yaptığını kestiremiyordum. Sanki yanımızda başka biri varmış gibi boşluğa bakıyordu ve ağzından anlamadığım garip fısıltılar çıkıyordu. Kemal'in ölüşü onu da etkilediği için böyle davrandığını düşündüm. Çünkü benim de ondan az kalır yanım yoktu. Ama düşüncelerimde yanılmışım. Biraz ilerledikten sonra köyün okulunun önünden geçtik. Okul köyün sonlarına doğru olduğu için artık etrafta yerleşim yeri kalmamıştı ve korkmaya başlamıştım. Kocamın arkadaşına elektrik sisteminin köyün meydanda olduğunu ve burada ne işimiz olduğunu sordum. Aniden durup hızlıca bana dönerek buz gibi bir sesle geldik dedi. Ve o anda etraftan rüzgar uğultuları gelmeye başladı. Yavaş yavaş hızını arttırıyordu. Gecenin yarısında okulda kimse olmamasına rağmen boş okulun içinden kapı gıcırdamaları yankılanıyordu. Ağlamaktan şişen gözlerimi kısarak okulun penceresine baktım. İzleniyormuş hissine kapıldım. Bakışlarımı okuldan çektiğimde adamın dik bir şekilde bana baktığını gördüm. Bakışları hiç normal değildi. Bardaktan boşalırcasına yağan yağmurun bir anda durması gözümden kaçmamıştı. Korkuyordum. Nefesimi sert bir şekilde dışarı bırakıp "Biz neden buradayız? Kocam nerede? Eve gitmek istiyorum," dedim. Arkamı döndüm. Biraz ilerledim. Okulun önüne geldiğimde okulun hademesi kapıyı kapatıp çıkıyordu. Aman Allah'ım, onun o saatte orada ne işi vardı?
Bir anda gözlerini bana dikti ve göz göze geldiğimde rüzgar uğultuları yeniden çıkmaya başladı. Ayaklarım titremeye başlamıştı. Hademe bana, "Başın sağ olsun, kocan ölmüş," dedi. Gecenin bu saatinde kocamın öldüğünün haberini alması çok olanaksız görünüyordu. Artık kendimi tutamıyordum. Hıçkırarak ağlamaya başladım ve çalılıklara doğru koştum. Okulun ilerisindeki yıkık evi geçtiğimde Hademe ve kocamın arkadaşı önüme dikilmişti. Yağmur durup bulutlar aralanınca ay ışığı etrafı daha iyi aydınlatmaya başlamıştı ve onları daha net görmeye başladım. Onların o anki halleriyle normal bir insan olmadıklarını anladım ve gözüm bir anda ikisinin ayağına takıldı. Ya Rabbi, ikisinin de ayak parmakları arkada, topukları önde olacak şekildeydi. Bu, dedemin ve babamın bize anlattığı, bizim inanmadığımız çok eskiden köyü basan cinlerin ayak şekliydi. Korkudan konuşamayıp garip sesler çıkardım. Onlar benim üzerime doğru yürürken geriye doğru birkaç adım attım ve ayağım taşa takılıp yere düştüm. Cebimden küçük el çantasının içindeki ayetel kürsü yanıma düştü. Saniyeler içinde elime alıp okumaya başladım. Ben okumaya başlayınca etrafta görünmeyen köpeklerin havlama sesleri geldi. Rüzgar daha da hızlandı ve etraftan duman çıkmaya başladı. Okudukça güç aldım ve daha sesli okumaya başladım. Karşımdaki iki cin farklı silüetlere girerek yok oldular. Ayağa kalktım ve önüme bakmadan eve doğru koşmaya başladım. Bir nefeste eve girip kapıyı kapattığımda sabah ezanı okunuyordu. Hemen gidip çocuklarıma baktım. Hepsi yerinde yatıyordu. Ama ben kafayı sıyırmış gibiydim. Sinir krizleri geçiriyordum. Sabah ezanından sonra bir sela okundu ve bu kocamın selasıydı. Onun ismi okunduğunda çığlıklar atarak köy meydanına doğru koştum. Artık gündüz olmuştu ve herkes orada toplanmıştı. Kocamın elektrik direğinden düşüp öldüğünü söylüyorlardı. Ama ölümü esrarengizdi. Biliyordum. Aradan günler geçti ve ben sadece cebimdeki ayetel kürsüyle evin tek penceresinin önünde dizlerimi çeneme kadar çekip sadece oturuyordum. Ne yiyor, ne içiyor, ne de kimseyle konuşuyordum. Sinir krizleri geçirip bayılıyordum. Çocuklarıma bakacak durumda değildim. O yüzden onlara kocamın kardeşleri sahip çıkıyordu.
Aradan biraz zaman geçtikten sonra kendimi toparlamaya başlamıştım. İyi kötü çocuklarıma bakacak durumdaydım. Sabahları uyanıyor, okula gidecek çocuklarımın kahvaltısını hazırladıktan sonra onları uyandırıp karınlarını doyuruyordum. Ardından okula gönderiyordum. Gün içinde hiç boş kalmamaya çalışıyordum. Elimden geldiğince sürekli bir şeylerle meşguldüm. Kocamın kardeşleri bize haftalık erzak getiriyordu. Aylar geçti ve çetin geçen kış bitti. İlkbahardaydık artık. Ağaçlar çiçek açmaya başlamış, kışın soğuktan saklanan hayvanlar yeni yeni ortaya çıkmaya başlamıştı. Kuş sesleri evimizi dolduruyordu. Bir sabah uyandım ve kahvaltı hazırlamak için mutfağa doğru gittim. Çocuklar hala uyuyorlardı. Banyonun önünden geçerken kocamın annesinin verdiği kırık aynaya gözüm takıldı. Olduğum yerde durdum ve aynaya doğru yürüdüm. Ayna çok tozlanmıştı. Kendimi bile göremiyordum. Elime bir bez kaptığım gibi tozlu aynayı silmeye başladım. Tek hareketle aynayı silerken bir an temizlenen yerde bir yansıma gördüm. Hemen arkamı döndüğümde ise kimsenin olmadığını fark ettim. Halüsinasyon gördüğümü sanıyordum ve yavaş yavaş delirdiğimi düşünüyordum. Aynanın tamamını sildikten sonra biraz uzaklaşıp kendime baktım ve bir an nefesim kesildi. Aynadaki yansımamda kocamın arkadaşı göründü. En son yaşadığım olaydan sonra onun bir insan olmadığını çok iyi biliyordum. Hızlı hızlı nefes almaya başlamıştım. Onun ise yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Arkamı döndüğümde kimsenin olmadığını görünce nefesimi sert bir şekilde dışarı bıraktım. Tekrar aynaya baktığımda tek ben vardım. Kenarda duran eski kilimi elime alıp hemen aynanın üstünü örttüm. Gidip elimi yüzümü yıkadım. Bir hocaya görünmemin zamanı gelmişti artık. Köyün Ermeni cinci hocasının evine gitmeye karar verdim. Kızını aradığımda kendisinin Ermenistan'da olduğunu, Kars'a yarın döneceğini söyledi. Tamam deyip telefonu kapattım. Çocukların kahvaltılarını verip okula göndermiştim. Yine yalnızdım evde. Boş durunca düşüncelerle kafayı yediğim için evi temizlemeye koyuldum. Ama içimde bir huzursuzluk vardı. Gün nasıl bitti anlamadım. Çocukları amcaları okuldan almış ve kuzenlerinin yanına götürmüştü. Meleği de eve gelip omzuna atıp götürmüştü. Hava iyice karardı. Yarın hocanın yanına gideceğim için temizlenmem gerekiyordu. Banyoya gittiğimde suların kesildiğini gördüm.
Büyük bir kova elime aldım ve çeşmeye gitmek için kapıya doğru yürüdüm. Hava çok sıcak olduğu için üzerimden hiç çıkartmadığım hırkayı çıkartmıştım. Ve ayetel kürsü içinde kalmıştı. Bilseydim asla çıkarmazdım. Saçlarım rüzgarda uçuşuyordu. Evin içinde giydiğim uzun beyaz gecelik vardı üzerimde. Çok ince olduğu için akşamın serin rüzgarında üşümüştüm. Çeşme yakın olduğu için üzerime bir şey almamıştım. Havada bir gariplik vardı. Etrafta aşırı derecede tezek kokusu vardı. Çeşmenin başına geldiğimde çok garip hissediyordum. Kovayı hızlıca doldurdum ve eve doğru yürürken yanımdan uzun, mavi elbiseli bir kadının geçtiğini gördüm. Elbisesinin eteği sol bacağıma değmişti. O an yere yığıldım ve bütün koca su yere döküldü. Sol tarafımı hareket ettiremiyordum. Rüzgar yine kocamın öldüğü geceki gibi esiyordu. Ağlamaya ve çığlık atmaya başladım. Kafamı çevirdiğimde mavi elbiseli kadının çeşmenin önünden bana baktığını gördüm. Konuşamıyordum. Sağ elimi refleksle cebime attığımda Ayetel Kürsü yazılı kağıdı evde bıraktığımı hatırladım. Çığlık seslerimi duyan köy halkı yanıma gelmişlerdi. Mavi elbiseli kadın bana bakıyordu. Sağ elimle çeşmeyi işaret edip orada diyebildim. Orada kimsenin olmadığını, sadece halüsinasyon gördüğümü, sakinleşmem gerektiğimi söylediler. Beni kucaklayıp eve götürdüler. Felç kalmıştım. Birkaç kadın benimle birlikte kaldı. Gün ağarınca hemen hocanın yanına gittik. Hoca bana cinlerin musallat olduğunu ve bunun kocamla bir ilgisi olduğunu söyledi. Ermeni hoca birkaç dua okudu ve dilim açıldı. Hocaya başıma gelenleri tek tek anlattım. Kocamın arkadaşının yaptıklarını da. Benimle gelen kadınlar o adamın aylar önce Kars'tan gittiğini söylediler. Biraz daha iyi olduktan sonra beni eve götürdüler. Bu olaylardan sonra psikolojim iyice bozulmuştu. Çocuklarıma bakamıyordum. Sol tarafım felçli olduğu için hep uyumak zorundaydım. Sürekli kabuslar görüyordum. Ayetel Kürsü'yü yanımdan ayırmadığım için biraz olsun rahattım. Kocamın özlemiyle tutuşup ağlayarak ömrüm geçiyordu.
Ve sonunda bu köyde daha fazla kalamayacağımı anlayıp abimi arattırdım. Beni eve götürmesini söyledim. Çocuklarımı da alıp bu lanetli köyden defolduk. Eski şehir yaşamıma geri döndüğüm için çok daha iyi hissediyordum. Annem bana ve çocuklarıma bakıyordu. Aradan yıllar geçti ve felçli tarafım düzelmeye başladı. Kendime bir iş buldum ve hayatımı çocuklarıma adayarak devam ettirmeye çalıştım. Geceleri rüyalarıma köy geliyordu. Uyandığım an dualar okuyarak sakinleşiyordum. Bir gece kocam rüyama geldi. Ona yaşadıklarımı anlattım. O da bana o gece olanları anlattı. Arkadaşında bir gariplik hissettiğini, elektrik direğine çıktığında onun da arkasından çıkışını ve ayaklarından çekip yere düşürdüğünü söyledi. Sonradan bana musallat olduğunu anladım ben de. Beni çok özlediğini söyledi kocam. Ben de onu çok özlediğimi, yalnız kaldığımı, yanına gelmek istediğimi söyledim. Ve aniden uyandım. Aradan yıllar geçti ve ben kocamın kabrini ziyaret etmek için bavulumu hazırlayıp Kars'a, kocamın köyüne bilet aldım. Sevgili dostlarım merhabalar. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Eğer sizin de bir hikayeniz varsa ve benim seslendirmemi isterseniz yorumlara sabitlediğim iletişim adreslerimden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki hikayemizde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.